İyi günler. TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iOS cihazlarınızda fotoğraf düzenleme araçları nasıl kullanılır, bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Aktarım işlemlerine geçmeden önce bu tarz konular hakkında bilgi ve destek almak isterseniz bizleri YouTube kanalımız üzerinden takip edebilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz veya aşağıda bulunan sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. Yaşamış olduğunuz sosyal medya konularıyla ilgili ya da teknolojik cihazlarınızla da ilgili bilgi ve destek almak isterseniz yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızda arayarak buradaki uzman teknik destek arkadaşlarımızdan yedi yirmi dört bilgi ve destek alabilirsiniz. Öncelikle bir fotoğraf veya video çektikten sonra iPhone'unuza düzenlemek için fotoğraflar uygulamasındaki araçları kullanabilirsiniz. Işığını, rengini, filtresini ayarlayabilirsiniz. Herhangi bir filtre veyahut da metin ekleyebilirsiniz. iCloud fotoğraflarınızı kullanırsanız fotoğraflarınızda ve videolarınızda yaptığınız düzenlemeler aygıtınızın tümüne kaydolacaktır. Öncelikle ışığını ve rengini ayarlamak isterseniz iPhone'unuzdaki fotoğraflar bölümüne giriş yapıyoruz. Açmak istediğiniz fotoğraf ya da videoda üç tane çizgi ve ortalarında yuvarlak olan simgeye dokunuyorsunuz. Yapacağınız ışıklandırma ayarlamasına, örneğin pozlama, parıldama, ışıklı alanlar ve gölgeler için buradaki ışıklı alanlar ve gölgeler için görüntülemek için fotoğrafların altından sola doğru kaydırabilirsiniz. Düzenlemek istediğiniz ışıklandırma ayarlarına dokunun. Sonra hassas ayarlar yapabilmek için sürgüyü sürükleyin. Her bir ışıklandırma ayarı için yaptığınız ayarlama düzeyi düğme etrafında bir kontrol olarak belirtilir. Böylece hangi ışıklandırma ayarının arttırıldığını veyahut da azalttığını bir bakışta görüntüleyebilirsiniz. Düzenlemelerinizin oluşturduğu farkı görebilmek amacıyla düzenlenmiş fotoğraf ve video özgün hali arasında geçiş yapmak için de ışıklandırma düğmesine dokunabilirsiniz. Düzenlemelerinizi kaydetmek için bittiye dokunabilirsiniz. Düzenlemelerinizden vazgeçtiğinizde veyahut da yanlış olduğunu düşünüyorsanız vazgeçe dokunup değişikliklerden vazgeçe dokunabilirsiniz. Eğer fotoğraflarınızın stilini değiştirmek isterseniz de yine iPhone'unuzdan fotoğraflar bölümüne giriş yapıyoruz. Yine aynı simgeye dokunduğunuz takdirde bir fotoğrafınızı açıp burada fotoğrafın altında stillerin seçildiğinden emin olun. Burada fotoğrafın altında stillerin seçildiğinden emin olabilirsiniz. Daha sonra farklı bir stil seçmek için sol, sola veyahut da sağa kaydırma işlemi yapabilirsiniz. Renk tonunu ve rengini ayarlamak isterseniz yine aynı şekilde renk tonunu ve rengini aynı anda ayarlamak için parmağınızı yukarıya doğru veya da aşağı doğru kaydırabilirsiniz. Yoğunluk düzeyini arttırmak isterseniz de parmağınızı altındaki sürgüyü sürüklediğiniz takdirde yoğunluğunu da arttırabiliyorsunuz. Siz ayarlama yaparken renk tonu, renk ve yoğunluk olarak da değerler ekranda görünecektir. Bu değerleri sıfırlamak isterseniz de yuvarlak oka dokunabilirsiniz. Yine aynı şekilde bitti düğmesine tıkladığınız takdirde yapmış olduğunuz fotoğraflar galerinize kaydolacaktır. Bazı stilleri kamerada bir fotoğraf çekildiğinizde otomatik olarak kullanacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. iPhone modellerde isterseniz fotoğrafın renk tonunu değiştirmek için bir filtre efektleri uygulayabilirsiniz. Bunun için de yine fotoğraflar uygulamasına giriş yapıp yine aynı simgeyi fotoğrafınızı seçtikten sonra aynı simgeye dokunuyorsunuz. Canlı veya dinamik gibi filtre efektlerini uygulamak için de üç tane halka iç içe olacaktır. Bu simgeye dokunuyorsunuz. Fotoğrafı çekerken uygulanmış bir filtreyi kaldırmak için de özgüne dokunabilirsiniz. Bir filtreye dokunun. Sonra efekti ayarlamak için de yine aynı şekilde sürgüyü kaydırabilirsiniz. Düzenlediğiniz fotoğrafı özgüne karıştırmamak için de fotoğrafa dokunabilirsiniz. Düzenlemelerinizi yine kaydetmek için de bitti butonuna tıklayabilirsiniz. Düzenlemelerinizden eğer vazgeçtiyseniz yine aşağıdaki vazgeç seçeneğine dokunduğunuz takdirde değişiklikleriniz kaydedilmeyecektir. Fotoğraflarınıza çıkartma ya da metin eklemek isterseniz de yine iPhone'unuzun fotoğraflar kısmına giriş yapıyorsunuz. Herhangi bir fotoğrafı seçtikten sonra yine aktarmış olduğum simgeye dokunuyorsunuz. Daha sonrasında yuvarlak içinde kalem işareti olacaktır. Bu simgeye de dokunuyorsunuz. Burada çıkartma, resim yazısı, metin, şekil ve hatta imza eklemek için de artı bölümüne buradan dokunabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde düzenlemelerinizi kaydetmek için bitti butonuna tıklayabilirsiniz. Veya yapmış olduğunuz düzenlemelerde herhangi birini beğenmediyseniz vazgeç butonuna tıkladığınız takdirde de yapmış olduğunuz değişiklikler kaydedilmeyecektir. Bu şekilde fotoğraf ayarlarınızı da yapmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere iOS cihazlarınızda fotoğraf düzenleme araçları nasıl kullanılır, bununla alakalı bilgileri aktarmış bulunmaktayız. Dilerseniz bizleri videonun başında da aktarmış olduğum gibi sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Açmış olduğunuz bildirimlerde TeknoDestek kanalına yüklenmiş olan videonun bildirimleri tarafınıza ulaşacaktır. İsterseniz de yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayarak buradaki uzman teknik destek arkadaşlarımızdan yedi yirmi dört hizmet alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.